Merhaba arkadaşlar. Ne Güzel Yaratmış Yar Yar isimli Kırşehir türküsünü sizlere göstereceğim. Notayı alan Hamdi Özbay. Kaynak işte rahmetli Neşet Ertaş üstadımız. Daha önce bunu bozuk düzen derslerinde ilk kez gösteriyorum. Daha önce bağlama düzeninde yapmıştık. Tabii bozuk düzende pozisyonlar değiştiği için tekrardan gösterme ihtiyacı duydum. Solfeje başlıyorum. Akordum Si, parçamız 4 dörtlük arkadaşlar. Es, mi, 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 re, do, re, mi, re, re, do, si, do, re, do, do, si, la, si, la, do, si, si, la, la. Es, mi, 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 re, do, re, mi, re, re, do, si, do, re, do, do, si, la, si, la, do, si, si, la, la. Es, do, re, re, do, si, do, do, re, do, do, si, la, si, la, do, si, si, la, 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 la. Es, do, re, re, do, si, do, do, re, do, do, si, la, si, la, do, si, si, la, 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 la. Mi, mi, sol, mi, mi, re, do, re, mi, re, re, do, si, do, re, do, do, si, la, si, la, do, si, si, la, la. Mi, mi, sol, mi, mi, re, do, re, mi, re, re, do, si, do, re, do, do, si, la, si, la, do, si, si, la, la. Es, do, re, re, do, si, do, do, re, do, do, si, la, si, la, do, si, si, la, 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 la. Es, do, re, re, do, si, do, do, re, do, do, si, la, si, la, do, si, si, la, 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 la. Ne güzel yaratmış yar yar seni yaradan. Ne güzel yaratmış yar yar seni yaradan.
İstemem esmesin yar yar yeller incitir. İstemem esmesin yar yar yeller incitir. Şeklinde sözlerimizi söyleyebiliriz arkadaşlar. Notasyonda bazı bölümleri birbiriyle atlayabiliriz. Bazı bölümlerde gene do'ları, si'leri, la'ları bu şekilde baş parmakla üst taraftan destekleyebiliriz. Şimdi oralara bir bakalım. Üçüncü parmak başladık. Es, mi, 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 re, do. Birle gelebilirsiniz. Mi, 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 re, do. Baş parmakla da alabilirsiniz arkadaşlar. Re, mi, re, re, do, si. Birlikte birinci parmakla atlayabileceğiniz gibi gene baş parmakla re, mi, re, re, do, si destekleyebiliriz. Do, re, do, do, si, la. Boş yapabileceğiniz gibi do, re, do, do, si, la. Baş parmakla destekleyebilirsiniz. Si, la, do, si, si, la, la. Tekrar aldım. Es, mi, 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 re, do, re, mi, re, re, do, si, do, re, do, do, si, la, si, la, do, si, si, la, la. Hep birle yaptım. Şimdi baş parmakla destekliyorum. Mi, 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 re, do, re, mi, re, re, do, si, do, re, do, do, si, la, si, la, do, si, si, la, la. İkinci porte. Es, do, re, re, do, si, do, do, re, do, do, si, la, si, la, do, si, si, la, la. Evet, alt bölümde de üçüncü portede mi, mi, sol, mi, dördüncü parmakta sol'e yetişebilirsiniz. Mi, mi, sol, mi, mi, re, do, re, mi, re, re, do, si, do, re, do, do, si, la, si, la, do, si, si, la, la. Mi, mi, sol, mi, mi, re, do, re, mi, re, re, do, si, do, re, do, do, si, la, si, la, do, si, si, la, la. Şeklinde dördüncü portede 2 ile aynı zaten arkadaşlar. Burada gene baş parmakla do'ları ve si'leri tamamlarsanız hem pozisyon olarak eliniz daha iyi alışacağını düşünüyorum. Gene bozuk düzen derslerimize devam ediyoruz. Önümüzdeki dersler tabii daha zor parçalar gelecek. İşte Giresun karşılaması gibi, kaytağı gibi. Bozuk düzende de çalınması gereken zorlu eserler var tabii ki arkadaşlar. Tabii ki ben bir basitten zora doğru bir planım var. O yüzden bu şekilde dersler devam edecek. Önümüzdeki dersler görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın arkadaşlar.